Selamünaleyküm. Aşkın İzinde YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Her kim bu ismi şerifi her gün 1040 ya da 41.000 kere olmak üzere 40 gün boyunca okursa ruhlar alemi kendisine açılır ve Allahu Teala'nın izniyle ne isteği varsa hasıl olur. Lakin bu sırada et yememek lazımdır. Değilse neuzubillah büyük bir helake uğrar. Evet arkadaşlar, şimdi ismi şerifimiz ekranda yazmakta. Yukarıdaki beyaz renkte yazdığımız yazı bizim zikrimiz. Fakat burada önemli bir uyarı var. Onu göz ardı etmemek gerekiyor. Lakin bu sırada et yememek lazımdır. Değilse neuzubillah büyük bir helake uğrar. Hani hayvanı gıda da dememiş, sadece et yememek lazım demiş arkadaşlar. Nerede diyor bunu? Erbain İdrisiye isimli eserde geçiyor arkadaşlar. Bu eserde 40 adet esma bulunuyor. Bu 40 adet esmadan hangisinin faziletiymiş bu bahsettiğimiz? Ya baru fe la şey'e küf'uhu yudanihi ve la imkane li vasfih ya bar. Türkçe manasına baktığımız zaman ey vasfı tarif edilmesi mümkün olmayıp hiçbir şey kendisine yakın ve denk olmayan iyilik sahibi manasına gelmekte. Arkadaşlar, et yememek ya da hayvani gıda yemeden yapılan zikirler çok daha tesirlidir. Ve bu tarz zikirleri yaparken de hangi zikir olursa olsun, hangi usul olursa olsun haramlardan da mümkün mertebe tamamen uzaklaşmakta fayda var arkadaşlar. E, yani namazlarımızı da tam kılmamız gerekmekte. Yani bazı şeyler hayatımızda eksik olursa bu eksiklerle birlikte bu zikirleri çekmeye kalkarsak zikirlerden fayda sağlayamayabiliriz. Ve özellikle hayvani gıdalarla alakalı perhiste gerekli olan zikirleri çekerken arkadaşlar namazımız, niyazımız eksik olursa, huşumuz, iman kuvvetimiz eksik olursa arkadaşlar zarar da görebiliriz. Bunu da belirtelim. Allah'a emanet olun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.